Evet dostlar, selamun aleyküm. Yeni bir avımızdan herkese merhabalar. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Neredeyiz bugün? Çandarlı Liman'dayız. Bugün gece sabaha kadar burada duracağız. Hem üç altmışlık oltalarımız var, hem de yakından light spin, L R F diyebileceğimiz oltalarımız da var. Hem dibe indirme yapacağız hem de seksen yüz metreleri tarayacağız dip oltalarımızla. Bakalım bize rastgele, size keyifli seyirler dostlar. Bundan sonra da levrek meramız vardı bizim. Orada benim en sevdiğim aksiyonda L R F'de, yani spin'de, light spin'de karides sektirme. O oyunları da yapacağız. Bakalım buradan sonra da oraya geçiş yaparız. Levrek meralarımızı kontrol ediyoruz. Artık mevsimi gelmeye başladı. Yavaş yavaş kontroller de başlasın. Nasip de varsa diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size keyifli seyirler. Reis bak. Dur şunu şöyle koyayım şuraya. Bak. Balık nereden yakalanmış? Nasıl yakalanmış? Bak. Görebiliyor musun?
Haydi.
<laughs>
Yok.
Bu ne biliyor musun? Çekerken gelmiş.
Süreye denk geldi, sen çektin o zaman.
Şuna bak ya. Çekerken circle yine tam gözün üstünden girmiş dostlar. Yani bir sıkıntısı yok. Balığın dikkatini çekmiş. Sürüye denk geldi herhalde. Hadi bakalım.
O su da güzelmiş ha.
Çekerken denk geldi. Evet. Burası berrak. Ortam şu şekilde. Çandarlı Liman. Yani şu sağ tarafta girişi kalıyor. Burası kum sahil. Direkt limanın girişinin sol tarafı. Çok rüzgar vardı. Artık yapacak bir şey yok. Dinse de dinmese de hemen gideceğiz. Limanın tam ucuna doğru. Orada avlanacağız. Hadi bakalım. Dostlar iki kere vuruşumuz oldu. Geldik şimdi limanın tam ortasına. Şu şekilde. Bir kontrol edeceğim bakalım bunu. Alıp yatmış da olabilir, yemi parçalamış da olabilir. Hadi bir kontrol edelim bakalım. Bakalım bakalım ne var ne yok. Biraz fazla mesafe var. Şu an bir şey gözükmüyor. Çek reis bakalım. Çek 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 çek.
Güzel, nasıl
Hadi bakalım neymiş o? Eyvah. Geldi sana. Neymiş bu? İstavrit mi? Hadi bakalım. Kupamız geldi. Gopez. <laughs> Hadi bakalım. Geldi geldi geldi.
Şu an hareketlenme başladı.
Görüyor musun?
Eline alınca gidiyor değil mi? Büyüsü bozuluyor.
Sen de bunu yedin.
Oltalara koyunca vuruşlar var. Bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Ellemiyor mu? Hadi takılsın bakayım. Şöyle bir yakın çekeyim bak. Bak reis bak şimdi bak. İyidir. Vur oğlum.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything When you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Makinenin arıza yapacağı tuttu ya. Güzel kafa vardı ama. Şu an kafa yok ama.
Tık tıklıyordu ya.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like
Ya kamerayla uğraşırken kaçırdık balığı.
So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into
Var ya, sen elime verdiğinde vardı.
the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it.
Belki sana doğru geliyordur ya. Sana doğru geliyordur hocam.
Fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel.
Evet.
I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful.
Evet.
I think that work is
Sargoz mu?
Güzel bir sargozu kaptık dostlar.
I don't think you understand
Hadi bakalım. Ava devam. Yem sürnez.
soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through.
Gel reis yaklaş bakalım. Var ya hiç ne zili öttürdü ne bir şey yaptı. Sadece ağırlık oldu. Şöyle görelim balığı. Hiç fena değil. Güzel bir sargozumuz. Hadi bakalım. Dostlar, ava devam. Evet dostlar. Reis Dragonya yakalamış. Hemen bunu özgürlüğüne kavuşturalım. Zehirli türümüz. Aman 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 çok tehlikeli. Ya buraya. Hemen onu suya iade.
Hadi bakalım dostlar. Ortamımız şu şekilde. Oltaları koyduk. Şöyle üç altmış oltamız. Burada biraz önce sargozu çektiğim oltam. Şöyle hemen arabanın arkasına da bizim L R F'leri dayadık. Ama çok ufak balıklar var. Yani iskelenin altı ufak balık kaynıyor. İleriden biraz aksiyon alabileceğiz diye düşünüyoruz. Hadi bakalım. Ava devam. Dostlar şunu bir daha kontrol edelim diyeceğim de. Çok sağlam iki kere indirdi ama bir bakalım.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me
Ah, şu an boş. Ama iki kere indirdi, bir yeme bakalım ya. Yemi merak ediyorum.
I got all this potential that's deep inside of me, but they
Biraz ağır geliyor. Çok derin olduğu için yüksek ihtimal şu an üstünde balık var bunun ama kafa yok. Sadece ağırlık var.
Wake up every morning, make a good.
Yani ağırlıkla geldiği için balığın olup olmadığını hissedebiliyorsunuz çevirme kolundan. Çünkü beş binlik kafa var şu an bunda. Bir ağırlığımız var. Evet, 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 evet. Geldi. Geldi. Ne geldi? Ne geldi? Hoppa! Maşallah. Bir kara gözümüz daha gelmiş. Boylarımız bu şekilde. Yani bu kara gözü iade ederiz şimdi. Şöyle yapalım. Reis. Hemen şöyle bir gösterelim kameraya. Şu şekilde. Minnak bir kara gözümüz. Yani minnak minnaktan hallice. Hadi bakalım. Tam circle iğne. Görüyor musunuz? Tam nerede? Tam dudakta. Demek ki bu indirmiş bizim oltamızın başını. Ha? Bak şöyle yapsam hemen çıktı. <laughs> Hadi bakalım. Dostlar yine iki üç kere güzel bir vuruş aldık. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Ucunda mı değil mi? Hadi bismillah. Oy. Ağır kalktı ama. Evet. Var.
And the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep
Oy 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 oy. Çok derinden sörfle geldiği için tabii bu da farklı bir duygu. Normalde karadan attığımız bölgelerde en fazla on metrelere, on beş metrelere indiriyoruz. Burada elli metreler, yüz seksen metrelere kadar derinleşiyor ortalar. Ondan yani ucunda hangi balık olduğu sürpriz oluyor size. O da dediğim gibi makinenin kolunu çevirerek ağırlığından anlayabiliyorsunuz anca.
They try to be. They sit there because you're trying things.
Gel bakalım oğlum, gel. Yaklaştım biliyorum, gel. Ama nesin sen merak ettik şimdi. Gel. Liderimiz geldi. Liderimiz gelince ne yapıyoruz? Hemen kafayı aşağı doğru indirdik. Tek hamlede alabilmek için. Hoppa! <laughs> Karagöz.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels
Karagözler bizi yalnız bırakmıyor dostlar. Neredeydik? Çandarlı Liman. Karagözler peşimizde. Hadi bakalım reis. Hava devam. Hava çok yükseldi. Şöyle bir vuruş gösterebileceğim bakayım size. Üç kere bastım. Bir kere daha indir. Rüzgar tam karşımızdan geliyor. Yine şiddetini artırdı. Çok oynak bir rüzgar var ya. Diniyor, başlıyor, duruyor. Hoppa! Bir daha bir kontrol edelim bakalım şunu. Yok, bu sefer yok. Çok güzel iki vuruş geldi. Reis! Geldin mi? Bir bakalım buna. Hava çok yüksek. Yani şöyle şuradan pay biçin. Her tarafım uçuşuyor. Hadi bakalım. Hissiyat nasıl bakalım. Hop. Hadi be. Evet. Güzel balık. Şu an hiç kafa yok. İlk kaldırırken çok güzel bir ağırlık vardı. Şimdi o ağırlığı hissedemiyorum ama yine dediğim gibi kol yavaş dönüyor. Evet. Kafayı hissetmeye başladım çünkü yavaş yavaş artık yüzeye doğru gelmeye başladı. Lider ipim yaklaşık on metre. Buradan aşağısı da hemen hemen beş altı metre. Şu an lider ipim geldi kırmızı. Aldım. Neredesin sen? Gel bakalım oğlum. Gel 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 gel. Gel buraya. Hoppa. Karagözlerin menbaına düştük dostlar. Ne yapıyoruz? Karagözlerle oynuyoruz. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate
Ay maşallah. Hadi bakalım. Ava devam. Baksana rüzgardan balık bile uçuyor. <laughs> Dostlar bir yere ayrılmayın. Tüm detayları vereceğim. Buradaki av disiplinimde ne kadar uzağa atıyorum, hangi mesafeden neyle geliyor, iğnelerin takılışına kaç tane iğne var. Hepsini detaylı bir şekilde şu rüzgar bir dinsin. Güzel bir zamanda hepsini göstereceğim. Bir yere ayrılmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bayağı rüzgar var. Arkamı döndüğüm iyi oldu. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Keyifli seyirler. iki üç kere sağlam bir basış geldi. Şöyle alıyorum ben bunu. Hadi gelin beraber Şöyle göğüs kamerasında sörf oltamızı çekelim. Hazır mıyız? Hoppa! Bakalım geliyor mu bir şeyler? Evet, ağırlık var. Ağırlığımız var. Ama yine bırakmalara doyamadığımız karagözümüz geliyor. Büyük bir ihtimal yine bırakacağız bunu da.
I think this life could be special if I get rid
Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel, neredesin sen? Gel.
of on my level. They think that work is essential, the grind is all in your mental.
Liderimiz geldi.
And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need
Hoppa. <laughs> Ay aman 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 aman. Zehirli türümüz gelmiş. Bu bir zehirli tür arkadaşlar. Bunu oltada göstereyim ben bir daha size.
the fuck out of my way then.
Trakonya diye geçiyor. Bu balıklara kesinlikle dokunmuyoruz. Şöyle bir kendimi sağlama alayım önce. Heh. Tamam. Nerede bizim makasımız? Heh, burada. Hem pense hem de şu şekilde balık tutacağı varsa rahat edersiniz. Aa, Trakonya değil bu. Bu tür Trakonya değil. Ama ne? Şu an bilmiyorum ama Trakonya değil gibime geldi benim. Çünkü üst yüzgeci böyle olmuyordu bu hayvanın. Alt tarafa yutturmuşuz. Ameliyatını yapalım hemen. Çıkartalım atalım bunu. Tamam. Hadi gel bakalım. Bay bay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Şöyle bir jigimiz on gram.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Hadi bakalım.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running
Mekanın burası gençler. Hadi bakalım. Biraz da jig deneyelim bakalım. Ön tarafta jig yediremedik.
wild. Now the Morning as the afternoon, we lay awake in bed.
Dostlar buralarda zargana bayağı oluyor. Hatta jige zargana çok geliyor. Kandırabilirsek zarganayı canlı bırakıp lambukaya ateş etmeye çalışacağız.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two
Tabii bunları yapabilirsek. Yapamazsak canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.
Dostlar mikrofonu bağlamadan şöyle göstereyim dedim. Mikrofonu bağlamadan sesim çıkıyor mu bilmiyorum ama şuraya bakın, şuraya. Yani mikrofon kapalıyken demek istedim ki şu dalgalara, şu rüzgara bakın. Aşırı derecede rüzgar var. Son atışlarımı yapacağım. Son atışımı da bu bölgeye değil, jig yaptığım yere yapacağım. Hadi bakalım son atışımızı yapalım.
Gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.